Birden.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 52. bölümünden sonra 53. bölümü merakla beklenmekte. 52. bölümde Sultan Selahaddin önemli bir fetih gerçekleştirmişti. Ayrıca 52. bölümde Sultan Selahaddin düşmanlarına karşı önemli hamlelerde de bulunmuştu. Yeni bölümde Sultan Selahaddin Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunmaya devam edecektir. Yeni bölümde bizleri aksiyon sahneleri beklemektedir. Önümüzdeki bölümlerde de dizide büyük savaşlar yaşanacaktır. Çoğu izleyici Eyyubi Devleti'nin ne zaman kurulacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde Zengi Devleti'nin yıkılacağını, ardından Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünüyoruz. Muhtemelen bu sezonun sonunda da eğer ki dizinin son sezonu bu sezon olur ise bu sezonun sonunda Kudüs Fethi yaşanılabilir. Fakat eğer ki dizinin 3. sezonu da seyirci karşısına çıkacak olur ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılmayacak, dizinin 3. sezonunda Kudüs Fethi'ni izleyeceğiz. Ayrıca önümüzdeki birkaç bölüm içinde İsmet Hatun tekrardan kadroya dahil edilecektir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanabilir. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde de kadroya Melik Mevdut'un oğlunun dahil olacağını düşünüyoruz. Melik Mevdut'un oğlunun kadroya dahil olmasıyla birlikte tahminlerimize göre Sultan Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaklardır. Ve Zengi Devleti'nin önümüzdeki bölümlerde büyük kayıplar gerçekleştireceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da Zengi Devleti yıkılacak ve Eyyubi Devleti kurulacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.